Merhabalar sevgili Akrep Burcu'm, hoş geldiniz. Evet, su falı bakacağım bugün. Su falı bekleyen dostlarım için Ekim ayına niyetimi aldım. Çok fazla bekletmeden hemen başlamak istiyorum. Sizler dileklerinizi tutun lütfen dostlarım. Evet. Sevgili Akrep Burcu'm, şöyle bir bakalım. O arkadaşlar, bir kere kendinize özgüveninizin çok ama çok yükseldiği bir döneme giriyorsunuz. Hak etmişsiniz ama. Yani bu yersiz bir özgüven değil. Gerçekten olması gereken bir özgüven. Bir şeyleri başarmış olabilirsiniz. Kendiniz için istediğiniz bir şeyi almış olabilirsiniz. Bir başarı kazanmış olabilirsiniz. Yani her şey olabilir. Özgüveniniz bir kere çok iyi, çok iyi hissediyorsunuz. Bu arada özellikle arkadaşlar böyle şunu söylemek istiyorum. Çok fazla gözüme çarptığı için aşkla ilgili bir beklentiniz varsa dostlarım, Ekim ayı sizin için bir döngüdür. Bu ne demek? Birisini seviyorsunuz, unutamıyorsunuz, özlediniz, ayrısınız, geri dönüş yaşayabilirsiniz. Veya çıkmaza giren bir ilişki içerisindesiniz, bir şeyler toparlanabilir. Veya evliliğinizle ilgili birbirinizi belki ne kadar sevdiğinizi unuttunuz ama bunu toparlayabilirsiniz. Hiçbiri yok benim hayatımda diyorsanız arkadaşlar, yeni birisiyle tanışabilirsiniz. Ben ilk önce bunu yansımalarını gördüm sizin için açılımınıza baktığımda. Evet arkadaşlar, akrep burçları için öncelikle böyle bir sevinç var. Daha sonra ise sevgili dostlarım, bazı akrep burcu dostlarım şöyle elinizi yüzünüze koymuşsunuz, düşünüyorsunuz ama düşündüğünüz şey sevdiğiniz birisiyle ilgili, ailenizden, belki anneniz, belki babanız, belki evladınız, belki kardeşiniz, kan bağınız olan birisiyle ilgili derin derin düşünceler içerisindesiniz. Ne yapacağım ya da ona nasıl destek olabilirim, nasıl yardımcı olabilirim? Bir süreç yaşıyor olabilir. Arkadaşlar düşündüğünüz gibi de artık bir çare, bir çözüm bulup destek olacaksınız İnşallah. Ve siz destek olduğunuz zaman bir şeyler değişmeye başlayacak. Akrep burçları olarak Ekim ayında ben arkadaşlar çok güzel sevinçler yaşayacağınızı da gördüm. Yalnız böyle bir zorlanacağınız ufacık bir sürecinde olacağını gördüm. Ama orayı atlattıktan sonra zaten sizin için çok güzel süreçler var. Şimdi <clears throat> Arkadaşlar, Ekim'in 12'si ile 22'si arasında özellikle o süreçlerde olacak olan evrak işleriniz, anlaşmalar, sözleşmeler, önemli başlangıçlar, yapacağınız şeyler gerçekleşebilir. Dönem olarak hani acaba doğru bir dönem mi yanlış bir dönem mi gibi düşünceleriniz varsa eğer akrepler olarak zaten arkadaşlar o süreçte bu başlangıçları yapacağınız görünüyor. Yani tabii ki hayırlısını diliyorum ama güzel adımlar atıyorsunuz. Bazı şeyleri böyle birazcık kaygılansanız da sonunda bir gönül ferahlığı yaşıyorsunuz inşallah diyorum. Evet, yeni böyle başlangıçlar var. Bir de arkadaşlar çok büyüklenen birisi mi var sizin karşınızda? Büyük büyük sözler söyler, büyüklenir. İşte ben her şeyi bilirim, her şeyi ben yaparım, en iyisi benim. Ya da size eleştirel yaklaşıyordur. Sen işte şunu şunu yanlış yapıyorsun filan gibi. Bu kişiden uzaklaşmak isteyeceksiniz, uzaklaşacaksınız. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlıklarınızda, dostluklarınızda bazı arkadaşlarınızla böyle birazcık geri adım atabilirsiniz. Bazı arkadaşlarınızla veya bir arkadaşınızla çok daha böyle samimi olmak isteyebilirsiniz. Onunla daha böyle omuz omuza vermek isteyebilirsiniz. <clears throat> Yani arkadaşlıklarınız da yine biçimlenebilir Ekim ayı içerisinde sizin için sevgili akrepler. Bu arada çok böyle sivri dilli bir insan, yani sanki ondan uzaklaşmışsınız, uzaklaştırmışsınız ama hala o sivri diliyle bir şekilde etkilemeye çalışıyor. Bir şekilde yani negatif etkilemeye çalışan birisi var size. Siz de ondan daha fazlasını konuşabilirsiniz. Çünkü diyorsunuz ki yani artık benim bunları söylemem gerekiyor ve söylüyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Ve bir konuyu yani kapatıyorsunuz burada. Çünkü bu insan çok gereksiz, yerli yersiz konuşmalar yapıyor. Siz de onun üzerine konuşmalar yapacaksınız. Birisinden de çok bunalmışsınız. Yani böyle gerçekten sanki böyle yakanızı silkiyorsunuz ya, böyle bu insandan artık ben uzaklaşayım, bir şekilde hayatımdan gitsin, bir şekilde uzaklaşalım, bir şey olsun, bir mucize olsun diyorsunuz. Bu aynı iş yerinde misiniz, aynı evde misiniz? Çok bunaltmış arkadaşlar. Bir müddet daha böyle ilerleyebilir, birazcık daha sabretmeniz gerekebilir. Sonrasında ise atacağınız adımlarınız var. Bir de şaşıracağınız olaylar olacak önce, haberler alacaksınız. Sonra daha kolaylaşacak aslında sizin yapacaklarınız. Bir şey bitmeden biri başlayabilir. Örnek veriyorum, bir iş çalışıyorsanız Bir işten çıkmadan yeni bir iş bulacaksınız. O şekilde ilerleyeceksiniz gibi. Bu şekilde bir şey bitmeden yenisi başlayacak arkadaşlar. Bu şekilde daha güvende ve daha iyi hissedeceksiniz akrep burçları olarak. Dostlarım, bazı şeylere gözünüzü kapatmışsınız, göz yummuşsunuz, tolere etmişsiniz. İki kişiyi özellikle onların iyiliği için ben susuyorum, bazı şeyleri görmüyorum demişsiniz ama bir şeyler artık sanki zıvanadan çıkmış, öyle diyeceğim. O yüzden artık o görmediğiniz, tolere ettiğiniz konulara açıkça üzerinde durabilir. İki kişiyi uyarabilirsiniz. Aynı ortamda bulunmak durumunda olduğunuz iki kişiden bahsediyorum. Ekim ayında koşuşturmalarınız var açıkçası, bayağı böyle. Fakat her ektiğinizi de güzel biçeceksiniz inşallah diyorum. Bir para beklentiniz varsa bazı akrep burçlarımın öyle bir durumu olduğunu görüyorum. Hatta yani sanki kulağınız telefonda veya gözünüz kapıda bir şey bekliyorsunuz ama bir maddiyatla ilgili bir şey bu. Toplu bir para bekliyor olabilirsiniz. Arkadaşlar bunun haberi gelecek. Haberi gelecek. Ondan sonra inşallah elinize geçeceği süreç belirlenebilir. Bir haberini alacaksınız ama çok dikkatli bir şekilde beklediğinizi görüyorum. Bazı akrep burcu dostlarım için söylüyorum veya haneniz içerisinde birisi de bekliyor olabilir bunu. Ve sanki aynı yerde sürekli dolaşıyorum, artık buradan çıkmam lazım. Yani aynı konuların içerisindeyim. Bunun böyle devam etmesini istemiyorum deyip bir anda böyle bir konunun içerisinden kendinizi çıkartacaksınız ki bunu yapacak olan sizsiniz. Bunu biliyorsunuz. Yani bir işte mi bir çıkmaza girdiniz? Yani artık ben buradan kendim çıkacağım diyorsunuz. Veya bir aşk konusu mu bu? Her şey olabilir. Kendi kendinizi çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Ve evet, akrep burçları olarak Ekim ayında biraz daha böyle aktif olacağınız bir süreç olacağını söyleyebilirim. Genel olarak da güzel gördüm dostlarım. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Allah'a emanet olun. Çok sağ olun.